Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben efsanevi falan satın aldım. Öyle bir para verdiler ki 150.000 TL'm var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Reklam. Reklam. Kolay gelsin yazdım. Ne olduğunu anlamadım. Arkadaşlar böyle 1000-2000'lik satışlar yapıyorum. Param az kalmıştı ya. Sonra bana öyle şeyler geldi ki epic falan. Efsanevi geldi, benim param azdı, alamadım. Sonra ben parayı arttırdım yavaş yavaş. Kaltam. Sonra epikleri aldım. Sonra efsaneviye geçtim. Öyle bir para kazandım ki efsanevilerden 76 bin, bir de 80 bin kazandım. O şekilde 156 bin TL'm oldu. 156.202 TL. Git artık efsanevi alıyorum arkadaşlar. Demek ki efsanevinin yerini öğrenmiş olduk. Bir tane de kutumuz vardı, o kutu. Ucuz. Hayır, almıyorum. Çok ucuz. Ucuz da ucuz. Tık tık tık. Şunu da aldım. Ablacığım. Artık 160.000 TL falan oldu. 200.000 yapacağım arkadaşlar parayı herhalde ben. 156.900 302 TL. Sizce bu az para mı? Değil. Demek ki biz ne olduk arkadaşlar şimdi sizce? Ne olduk? Zengin olduk. Efsanevi, efsanevi. Ne oldu? Efsanevi. Arkadaşlar fena para var. Çok iyi. Güzel güzel. 5000 TL. Ya alırım. Bunu almam. Bu çok ucuz. Şunu aldım ama. Bu güzel. Alırım. Bunun fiyatı çok güzel. Kadından yanmaz mı? Vereceğim gel hadi hadi. Hadi. Hadi aldım. Kılıç severim. Kılıç da korunsun diye koydum arkadaşlar. Kılıcı için aldım. Güzel çünkü. Güzel görünüyor. Ne diyor? Ne yalan söyleyeyim? Hayır. Benim kim olduğumu biliyor musun? Ne yalan söyleyeyim? Hayır. Aa, benim keşkem yoktu ki. Ha, bana ne? Za. Benden para aldı onun için. 241 TL. Ama zaten benim için artık hiç para. 164.372 TL var. Silah, silah. Silah gitsin. Çok ucuz çünkü. Bu da çok ucuz. Bu çok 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 ucuz. Şimdi. Nasıl aldım? Bana ne ki? Bana ne? Bana ne ki? Bana ne ki? Bana ne ki? Vallahi şu abimiz var ya. Seni satın alayım mı? Alayım.
Satın alıyorum hadi. Yeni dükkan satın alayım mı arkadaşlar? Almayacağım. Param çok gidiyor. Para edemiyoruz önceki eşyaları aldığımızı. Şu an bu ne? Epikmiş. 63.000 TL verdim. Zaten 100.000 TL mi o? Bana ne ki? Bana ne ki? Bana ne ki? Her şeyi satın alırım zaten. Ne gelse satın alırım. Çok kötü. İğrenç şeyleri almayacağım ben. 63.000 TL'lik şeyim var. Hayır. Hayır. Bu abimiz zengin misine benziyor. Kesin satın almaya gelmiştir diyorum. Pahalı bir şey de. Şunu. Ama değilmiş. Almaya gelmemiş. Abicim demek ki zengin değil. Oo. Nadir ama çok ucuz. Artık 10.000 TL'lik olan şeyler benim için çok ucuz. Artık bayağı pahalı şeyler oldu. Şu 63.000 TL mesela. Ya arkadaşlar işte bu para benim param artık. 92.000 TL arkadaşlar. 92.000 TL nedir? Çok pahalı bir para. Bakayım. Arkadaşlar 200.000 yapacağız parayı. Şu an zengin. Bana zengin bir şey satacak. Çünkü arkasında altın şeyi var diyecektim. Hemen çok güzel. Hadi git bakayım. Demek ki zengin kalsınlar diye koymuş. Bu çok ucuz ya. Çok ucuz çok. İlgilenmem bununla. Hiç ilgilenmem. Çok ucuz da ucuz. Çok çok çok. Yani. Ucuz da ucuz. Çok çok çok. Ne yapacağız? Bunu alsam mı almasam mı? Çok ucuzmuş. Ayrıca çok da kötü. <gasps> Bana adam gelmiş. Nadir. Aldım koltuğu. Bak bunu aldım. Tamam zaten bir şey demeyecekmiş. Kesinlikle. Ne yok, kim geliyor? Gel. Ablacığım gel gel. Ablam sen de gel. Çok ucuz ablacığım, ben artık satayım. Çok ucuz. Çok ucuzdu kesinlikle. Arkadaşlar 190.000 TL'miz var gördüğünüz gibi. İşte artık öyle böyle bir zenginiz de.
Öyle kimse gelmiyor. Zengin kimse yok mu lan zengin? Çok 10.000 TL şeyleri alıyorum ben artık. Ne? İyi. Çok ucuz. Aslında güzel bir şeye benziyor da çok ucuz. Bak aynı fiyat. Sattım. Zaten çok ucuzdu ve bu da benim için çok ucuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni para kilidimiz. Bir sürü para gözüküyor. Çok ucuz. Çok ucuz. Çok ucuz. Artık böyleyiz. En küçük şey bile işe yarar. Ne polisle aram nasıl? Sahtekar. Sahtekar. Polis ne? Bana ne? Mafya gelsin istiyorsa. Şu an paramı alamadım. Ben işçiyim, ben işçiyim. Direkt adamların beynini yıkarım polis gelirse. Adamın direkt beynini yıkarım gidiyor. Günlük haberler. Ben artık zengin birisi sayılırım arkadaşlar. Zaten zengin sayılırım şu anda. Oo, hadi lan hadi alayım hadi. 7600 vermiş, hadi aldım hadi. Ne epikmiş. O 12.000 TL, o çok güzel. 12.800 TL direkt. 12.800. Çok ucuz, çok ucuzdu. Şöyle şuradan beni satın alın, zaten benim param bol oluyor. Ve arkadaşlar 23.000 TL burada. Ha bu ne? Çok kötü. Çok ucuz yani, çok demişim. 202.000. İşte bu. İşte bu, artık benim param bu arkadaşlar. 190 bin, 200 bin. Artık 1000 TL falan gidiyorsa gitsin, bana ne. Şu an hiçbir şey yapmama gerek yok. Çünkü bayağı paramız var. 202.000 TL. Kiliş kiliş. Okey. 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 100. Reklamları atlayın arkadaşlar siz. Ajan kardeş geldi. Ajan. 3200 benden eşya alırsa bunu vereceğim. Aa, polis bana iyilik oldu. Sağ ol ajan kardeş. Polis de aram iyi oldu şu anda. Ajan kardeş sayesinde.
Ajan kardeş bana arada bir geliyor, şeylerimi alıyor. Ajan kardeş daha gelip öyle bir şey yapmıyor. Sonra mafya babası falan geliyor işte. Küçük adam. Küçük adam geliyor. Küçük adam. <laughs> Küçük adam kardeş geliyor. Hadi 5700 alıyorum hadi. Hadi çok ucuz ama alıyorum hadi. Artık arkadaşlar öyle pahalı veriyorlar ki. Yani bak şunun ya da 3300 TL desem bile oluyor mu? Vallahi bunu yeni öğrendim ya. <laughs> Çok pahalı dedim ama gene de aldı. Şöyle kılıç var ya, onu satacağım. Bunu satın alsınlar zaten. Bakalım bu bir şeye benziyor. Çok ucuz olduğu için alamıyorum arkadaşlar. Efsanevi gelsin. Efsanevi. Nadir. Hadi aldım hadi. Zaten çok ucuz. Çok ucuz. Çok ucuz. Şok. Neyse şok artık bunlar be. Çok ucuz. Çok. Öyle böyle ucuzlar be. Bu ne? Çok ucuz. Oo, nadir ve 10.000 üstünde. Şunu almam lazım. Bunların hepsini satacağım zaten. Benim param. Fena bir para. Çok ucuz. Çok da ucuz. Hiç ilgilenmiyorum. Benim bankaya gittim. Aklıma geldi. 36.000 TL'lik şey. Nyam nyam. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Dur bakayım ne yapıyorum ya. Çok ucuz biliyorum. Nyam nyam nyam. Bu ne? Karalama. Bana ne? Bana ne? Bak altın var, kılıç var. Şey var. Bu, arkadaşlar bunların hepsi bir hepsi de pahalı şeyler. Al abi. Tamam mı bu? Ablacığım. Çok fena. Ne oldu? Sahte eşya mı? Bana ne olmuş? Bana ne olmuş? Sahte eşya da. Hani sahtekar mı? Sahtekar. Hani reklamla. Babasını kılıç almaya gelmiş ablamız.
21 bin. Artık 21 bin TL'de bayağı zormuş biriktirmek. Artık bayağı ucuz şeyler gelmeye başladı çünkü çok pahalı şeyler gelmiyor ki. Önceden ucuza pahalı derdik. Şimdi pahalıya ucuz diyoruz. Hadi bakalım. Bakın ne eşyam var? 12.000 TL. Sen bana çok kötü bir şey vereceğin için. Yok. 12.000 TL ulan. 12.000 TL. Senin eşyalarını istemiyorum. Kirli kirli eşyalarını. Artık reklam da istemiyorum lan. Reklamları satın alın. Aile buluşmasından 444 TL gitmiş. Bana ne? Bana ne ki? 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 Arkadaşlar az önce gördünüz zaten ne kadar pahalı. Ay bunu artık önceden TL veriyorlardı ya, çok pahalı diyordum bunu. Çok iyi diyordum ama artık çok ucuz diyorum. Onun için almıyorum bile. Birazdan bitireceğim videoyu. Huy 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 kuş kuş kuş. Onun için bilmiyorum. Sonsuza kadar video çekeceğim. Videolar arkadaşlar. Videonun bitirişini yapayım mı? <laughs> Arkadaşlar videonun bitirişini nam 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 yapayım. Böyle. Ses açık mı? Hem de nasıl açık? Görüyorsunuz. Yoksa ses iyi gelmiyor arkadaşlar, kaliteli. Yoksa herkes YouTuber'lar direkt mikrofonla ses çoğaltıyorlar. Bir de mikrofon yok. Mikrofonla kamera çok lazım. YouTuber olmak için. Anam. Anam anam anam. Arkadaşlar yam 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 yam.